Akdeniz Belediyesi'nde toplu sözleşme sevinci. Mersin'de Akdeniz Belediyesi ile Hak-İş'e bağlı Hizmet-İş Sendikası arasında imzalanan ve toplam sekiz yüz sekiz işçiyi kapsayan toplu iş sözleşmesi protokolü ile belediye şirket işçilerinin maaş ve özlük haklarında ciddi oranda iyileştirmeler yapıldı. Toplu iş sözleşme ile belediyede çalışan bekar bir işçinin maaşı yirmi yedi bin yüz kırk liraya çıkarken, evli ve iki çocuklu bir çalışanının maaşı ise ortalama yirmi yedi bin altı yüz liraya yükseldi. Toplu iş sözleşmesi imza törenine Akdeniz Belediye Başkanı M. Mustafa Gültak, Hizmet-İş Genel Başkan Vekili Halil Özdemir, Hak-İş Mersin Şube Başkanı Mehmet Yüce, Belediye Başkan Yardımcıları ve Birim Müdürleri ve belediyenin şirket işçileri katıldı.
Mesai arkadaşlarım, sizler her biriniz benim mesai arkadaşımsınız. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Açacak bir sınırlama getirecek diye bazı dedikodular duyuyorum. Benim teminatım altındasınız, tamam mı? Ben kimsenin namusuyla oynamadım. Oynamam da. Ama kendi namusumla da oynattırmam. Efendim yapmamız imkansız. İmkansız. Bu bir ekip işi. Nerede bu paralar? Yok. Daha önce de, daha önce de şunu yapıyorlar. bir üç iki bin yirmi dört tarihinden itibaren geçerli olan ücret artışı ile birlikte belediyemizde çalışan işçimizin yirmi yedi bin yüz kırk T L olacak. Ve iki çocuk bir belediye çalışanımızın maaşı ise yirmi yedi bin altı yüz lira olacağını alındığında işçilerimize yüzde seksen beş oranında bir artış sağladık. Daha önce de yaptık. Her asgari ücret artışında maaşımızı yeniledik. Daha önce çocuk başına kırk dokuz lira alıyordunuz.
Sayın Başkanımıza plaket takdim ediyorlar. Bulunuyorlar.
Emekçiler ve çalışanlar benim kardeşlerim, onlar bizim evlatlarımız. Günü geldiğince mutlaka alın teri kurumadan haklarını alacak demişti. Beş yıl boyunca bu sözünde durdu. Bu salonun bu coşkusu, bu beraberliği, bu kardeşliği de bunun işareti olduğundan dolayı belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz. Sizler adına Bu kadar ekonomik sıkıntılara rağmen yine Akdeniz işçisini ekmeğe muhtaç etmeden, enflasyona ezdirmeden bir toplu sözleşmesi imzalıyoruz. Kendisinden ve ekibinden Allah razı olsun. İnanın insanlar evinden dışarı çıkamadı. Virüslü maskelerinin ucundan tutup balkondan aşağı attılar. Aman buna dokunursam beni öldürür diye ölümü göze alarak bizim temizlik işçileri o maskeleri topladı. Onun için sizlerin hakkı ödenmez. Bir deprem yaşadık, asrın felaketi. Gittik gezdik. Ya nereye gitsem bir belediye işçisi. Hiçbir şey gözetmiyor. Mesai gözetmiyor. Orada gece gündüz başkanı talimat vermiş çalışıyor. Akdeniz Belediyesi'ne geliyorsunuz. Hangi taşı kaldırsanız sizin bir alın teriniz var. Halka hizmet, hakka hizmet anlayışıyla çalışıyorsunuz.
Şu an size merkezde büyükşehir dahil açıklanan maaşların üstünde bir maaş açıklayacağım. Ama şunu anlatmak istiyorum. Yani oruç tutanlar biraz hikayeyi iyi bilirler. Tutmayanlar da kıyaslama yapabilirler. Erzurum'un yaylasında, Erzurum'un yaylası bir daha, Erzurum değil bir de yaylası. otuz Ağustos'ta oruç tutan biriyle Adana'nın veya Mersin'in ovasında tarlada çalışan oruç tutan bir olmaz. Dağlar kadar fark olur arasında. Şimdi gelir açısından, belediyenin geliri açısından, vergi toplama açısından, mahalleler açısından Yenişehir'le, Mezitli'yle ve Toroslar'la bizi kıyasladığınızda böyle bir fark var aramızda. Bizde on milyona yirmi milyona daire var mı? Yok. Emlak vergisi on milyonla evin yüz bin liralık evin aynı olur mu? Olmaz. E dezavantajlı aileler çok. Yeni siteler yapılmıyor. İmar sıkıntısı var. Yeni yeni çözüyoruz. Dolayısıyla belediyemizin emlak geliri, ruhsat geliri diğer belediyelerle kıyaslamak bile mümkün değil. Yani o belediyelere böyle şaşal gibi akıyor para. Hatta isim vermeyeyim, bakarsınız bir belediye bu sene yüz milyon para biriktirdim diyor. Sanki şey, para biriktirmenin bir önemi var be. Niye biriktiriyorsun ki? Dağıt işçine dağıt, asfalt yap, kaldırım yap. Evet, toplamda sekiz yüz sekiz personelimiz faydalanacak bu sözleşmeden. bir üç iki bin yirmi dört tarihinden itibaren geçerli olan ücret artışı ile birlikte belediyemizde çalışan işçimizin en düşük, en düşük maaş alanı yirmi yedi bin yüz kırk T L olacak. Bu rakam bekar bir işçimizin maaşı. Ekstralar yok. Zira evli ve iki çocuk bir belediye çalışanımızın maaşı ise yirmi yedi bin altı yüz lira olacağını söyleyebilirim.